Evet. Şunu ilave edelim. Zaman içerisinde dalgalanma yaşandı. bin dokuz yüz yirmi beşte kanun çıktığında bedel on liraydı. Bu on iki lira oldu. Sonra bunun hakikaten dille tarif edilemeyecek derecede bir ağırlık, bir zulüm olduğu uygulamada görülünce yıllık miktar altı liraya indirildi. Ve tek parti döneminin büyük kısmında altı lira olarak uygulandı. Ama o bile arkadaşlar son derece ağırdı. Ağırlığını bir tarafa koyduk. Herkesten aynı miktarda alınması itibarıyla temelinde zaten adaletin değil haksızlığın ve zulmün olduğu bir vergiydi. Şimdi bu noktada Rahmi Eyüboğlu kimdir? Meşhur Sabahattin Eyüboğlu'yla akraba zannediyorum. Vatan Gazetesi'nin dört Aralık bin dokuz yüz kırk altı tarihli nüshasında Yol Vergisi başlıklı makalenin yazarı bakın ne diyor? Yani henüz daha bu vergi uygulamada, henüz daha tek parti iktidarı devam ediyor. Gerçi bu tarihte Demokrat Parti kurulmuştur. Seçimler de artık nasıl seçim sonra başka bir gece anlatırız, yapılmıştır da bunları tabii çok kale almamak lazım. Fiili uygulama esasen hala tek parti diktatoryasıdır. Evet, ona girmiyoruz. Uygulamanın hala devam ettiği tarihte içeriden birisi diyor ki sorumlu, yani vergi sorumlusu üç erkeği bulunan fakir bir ailenin senede on ikişerden otuz altı lira yol parası ödemek için ne kadar sıkıntı çektiği ve hatta bu yüzden bazen çift hayvanlarından veya sağmal ineklerinden birini yahut tohumluk buğdayından, mısırından bir kısmını satmak zorunda kaldığı çok yerlerde çok defa görülmüş üzücü ve elemli hadiselerdir.